Bunları biliyor muydunuz? Bilgisayarlar teknolojinin en üstün ürünleridirler ve hayatımızı kolaylaştıran çok kapsamlı işler yaparlar. Bedenimizdeki bütün işleri idare eden beynimiz ise hiçbir bilgisayarla karşılaştırılmayacak kadar üstün bir sisteme sahiptir. Beynin içindeki tüm faaliyetleri nöronlar yani sinir hücreleri yerine getirir. Elektrikle çalışan bu evrende yani beynimizde Samanyolu galaksisindeki tüm yıldızlar kadar nöron vardır. Toplam yüz milyar adet. Beyindeki her bir nöron binlerce diğer nöronla bağlantı halindedir. Bu, telefonla yapılan bir konferans görüşmeye benzetilebilir. Bir nöron bağlantı kurduğu zaman aynı anda yirmi beş bin konuşmacı ile görüşebilir. yüz milyar nöron da aynı yeteneğe sahiptir. Beyin bu kadar çok hayati görevi olmasına karşın çok basit bir besin kaynağına muhtaçtır. İki hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşan suya. Beyin kafatasının içindeki suda yüzer ve bu sıvı beyni adeta bir yastık gibi korur. Beyin aynı zamanda bu sıvıdan beslenir. Sürekli ihtiyaç duyduğu besinleri beyin sıvısından alır. Beyin her gün bir büyük bardak kadar sıvı üretir. Eğer beynin bir ömür boyu ihtiyaç duyduğu bu sıvı bir araya getirilirse toplam yirmi altı bin iki yüz seksen bardak yapacaktır. Beynin yapısı daha derinlemesine incelendiğinde bizim kavrayabilme sınırlarımızı zorlayan pek çok detayla karşılaşırız. Beynin içinde Allah'ın sonsuz ilmi ile yarattığı bambaşka bir dünya vardır. Bu dünya keşfedilmeye başlandığında ise yaratılışımızdaki pek çok mucizeye şahit oluruz. Allah Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Seni topraktan, sonra bir damla sudan yaratan, sonra da seni düzgün, eli ayağı tutan, gücü kuvveti yerinde bir adam kılan Allah'ı inkar mı ettin? Fakat o Allah benim Rabbimdir ve ben Rabbime hiç kimseyi ortak koşmam.